दिल से दिल तक, दिल से दिल।
Evden ayrılmak istiyorsanız Barat kumar vergisi vermek zorundasınız, tamam mı?
O da nedir?
Parth, şarkı söylemelisin.
Enişte, ne diyorsunuz siz?
Herkesi kandırabilirsin Parth ama ben üniversitede senin gitar çaldığını çok iyi biliyorum.
Ama...
Hadi gelin.
Hadi durmayın.
Sizin tabii paranız var. Biraz para veririz ve Teni'ye istediğimizi yaptırırız. Çünkü Teni fakir.
Ve saf, kolay bir lokma.
Vay canına, akılları baştan alan bir gösteriydi. Jalpa, sana Parth'ın üniversitedeyken bir yıldız olduğunu söylemiştim değil mi? Şunu kabul etmeliyim ki Parth partiyi canlandırdı. Eğer başka birini çağırsaydık partide çalmak için en az 51 bin rupi isterdi ama neyse ki sen ailedensin. Bilirsin ben asla küçük düşünmem. Sen birkaç yüz binden fazlasını hak ediyorsun.
Yeter ama artık, rahat bırak çocuğu. Parth, bir yere gidiyordun. Devam edebilirsin.
Tamam o zaman görüşürüz. Hoşça kalın.
Güle güle.
Parth?
Ona birdenbire ne oldu böyle?
Seni seviyorum Parth. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum Shorvori. Ama senden biraz daha çok. Yakında döneceğim. Tamam mı?
Parth gideli bir saatten fazla oldu. Herhalde şimdiye dek Teni'nin evine varmıştır.
Senin Parth henüz bir şey yapmasam da büyülendi. Shorvori, sen bu yarışı çoktan kaybettin.
Üzgünüm, birkaç misafir ansızın eve geldi. Yani Shorvori evde kaldı.
Sorun yok. Gel.
Su?
Teşekkür ederim.
Shorvori, sana gelmek istemiştim ama fırsatım olmadı. Bu bebek sadece Parth ve senin için değil, tüm aile için önemli. Ama lütfen umudunu kaybetme. Birlikte tekrar deneyeceğiz. Düşünüyordum da Teni'nin yerine başka bir aday daha düşünmeliyiz ve eminim bu sefer işi çözeceğiz.
Teni, sen iyi misin? Yani bunlar da ne?
Neden? Bugün benimle sorunun ne?
Aa, iyi görünüyorsun. Ama sen benim yardımıma ihtiyacın olduğunu söylemiştin. Sana ne konuda yardım edebilirim?
Aslında istediğim şey...
Evet. Söyle.
Biraz şaşkın görünüyor. Bak Teni, sen yaklaşırsan uzaklaştırırsın. İlk hareketi o yapacak şekilde davranman gerekiyor.
Vay canına! Mutfaktan ne kadar güzel kokular geliyor. Bugün çok lezzetli bir şeyler yiyeceğiz demedi demeyin. <laughs> İşte gelene bakın.
Bu paket geldi. Kimden olduğunu bilmiyorum. Biriniz gelsin de kargo elemanı imza için bekliyor.
Mohanlal, pakette birinin adı yazıyordur. Oku da bize söyle.
Galiba Mayra ürünü gibi bir şey.
Hayır, tedarikçiye müşteri adresini vermeyi unuttum. O da paketi buraya yollamış.
Ben arkadaşımın adresini yazmıştım. Yani benim olamaz.
Cidden bizim değil mi?
Hey, bu kimin?
Aa, yalan söylemiyorum, bizim değil. Buyur, kime gelmiş bak bakalım.
İzin verin de müthiş bir şekilde işi çözeyim. Ver bakalım sakin adam. Bak, Bhanushali'nin ev adresi yazıyor burada. Hadi açıp içine bakalım ne varmış.
Eğer paketi açarsa gerçek anlaşılır. Ve Mayra da internette açtığı butiğin adı. Boş versene enişte.
Burada Mayra diye biri yok. Bir hata olmuş olmalı. Şunu bana verin de ben kargocuya götüreyim. O da geri yollasın onu. Daha doğru olmaz mı enişte bu?
Çok zekice.
Verin bana, geri götüreceğim.
Burada neler oluyor? Herkes konuşuyor ama kimse acıkmadı mı ha?
Aa, evet, epey acıktım.
Evet, çok
Hadi gelin, yemek hazır.
Evet, doğru.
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 Mohanlal benimle gel. Merhaba. Evet. Kurye geldi ama bu adrese istememiştim. Bakın size bir adres yolluyorum. Paketi oraya gönderin. Tamam, böylesi daha iyi olur. Tamam, teşekkür ederim. Ofis yarın kapalı olacak. Müşteriye ben de paketi ofisten yollarım o zaman.
Vay canına Havda. Ne kadar güzel ve lezzetli bir yemekti. Aklım başımdan gitti. Bebek doğmadan önce böyle 15-20 Bengal yemeği daha hazırlar mısın lütfen? Bebek doğduğunda ailesi çok meşgul olacak. O zaman biz nerede lezzetli yemekler yiyeceğiz ki ha?
Ne hoş diyorsun enişte. Hepimiz bebeği bekliyoruz aslında, öyle değil mi? Yani hepimiz sıradayız aslında.
Çok haklısın. Çünkü bebek uyanır uyanmaz babaannesi onu alıp yıkayacak.
Ve sonra büyük babasıyla gezmeye çıkacak. Beraber dolaşacağız.
Ve bebek yorulduğunda büyük babasının kucağında uyuyacak.
Sonra da yengesi de onu oradan alıp ilgilenecek.
Kesin şunu artık.
Indu haklı. Shorvori hala hamileliğinin ilk ayında. Biz de onu sıkmayalım. Ne de olsa Indu babaanne olacak. Batıl inançlı biri olduğu da malum.
Aa, hadi konuyu değiştirin bakalım. Yemek soğuyor. Hadi yiyelim hadi. Hadi.
<laughs> Evet, hadi yiyelim artık.
Evet, doğru.
Aslında biliyorsun, benim en büyük hayalim Amerika'ya gitmekti. Büyük bir Amerikan rüyası yaşıyordum. Oraya gidecektim, film yıldızı olacaktım. Ünlü bir yıldız olup tüm dünyanın beni tanımasını sağlayacaktım. Herkes peşimden koşacaktı. Ama sonra hayatıma sen girdin. Yani sen ve karın hayatıma girdiniz.
Sonra da hayatımın karışmasını neden istediğimi fark ettim. Amerika'ya gitmeye ne gerek var diye düşünüyordum. Evlenip sonra da bebeğimi doğurur, huzurlu bir hayat yaşarım diye düşünmüştüm. Ne oldu?
Hiçbir şey. Sen zekice bir tercih yaptın.
Güzel.
Ha.
Şimdi dinle. Ben evlenmek için kendime birini seçtim.
Vay. Kimmiş?
Sen.
Ne?
Yani onu gördüğünde tıpatıp sana benzediğini fark edeceksin. Tıpkı fotokopin gibi. Yarın akşam benimle buluşmaya gelecek. Bu yüzden seni çağırdım ki beni daha çok beğenmesi için ne giymem, nasıl davranmam gerektiği konularında bana yardım et. Olur mu? Nasıl olmuşum? Beğendin mi beni bakalım ha? Hadi bir şey söyle.
Teni, ben sana nasıl yardımcı olabilirim ki? Yani herkesin zevki farklıdır yani.
Bak beni iyi dinle. Sana tıpatıp benzediğini söylüyorum. İnan bana. Şimdi bana bak ve bugün nasıl göründüğümü söyle. Elbisem nasıl? Makyajım nasıl? Saçım nasıl olmuş? Beni böyle görünce dizlerinin bağı çözüldü mü? Söyle bakalım. Beğendin mi beni he?
Yani Teni iyi görünüyorsun. Ama lütfen bir otur. Benim tarzım değil bunlar. Ben daha çok renk severim. Mesela Şorvari'nin giydiği gibi. Şöyle ki açık mavi ya da pembe gibi yani. Shorvori gibi. İşte onun gibi.
Ama Shorvori bana senin koyu renkleri sevdiğini söylemişti. Özellikle de koyu yeşil.
Ve ben ses çıkaran bileklikleri de çok fazla severim.
Shorvori bana sesli bilezik sevmediğini, sinirini bozduğunu söylemişti. Peki başka ne seversin?
Saçın güzel ama bence saçlarını salsan daha iyi olur. Yani tamamen açsan daha iyi olur bence. Açık saçı göze çekilmiş sürmeyi ve hoş parfümleri ben biraz fazla seviyorum. Şorvari'deki gibi. İşte benim için bunlar önemli. Bu kadar.
Hoş bir koku. Anladığım kadarıyla Shorvori bana yalan söylemiş. Her şeyin tam tersini söylemiş.
Herkesin bir hayali vardır. Ama ben bu ailenin hayallerini bencilliğimle yıktım. Teni'ye yalan söyledim ve davranışlarımda hatalıydım.
Tamam. Peki ne istediğimi anladım. Şimdi kaybolabilirsin.
Ne?
Git. Epey geç olmuş. Hadi.
Peki. Shorvori, neden buradasın?
Yemek bitti. Ben de buraya geldim.
Buraya geldiğin iyi oldu. Sana söyleseydim de kesin inanmazdın. Biliyor musun bak Teni çok değişti. Biriyle evlenmek istiyor. Ve o da kendisinden hoşlansın istiyor. Bu yüzden burada yardımıma ihtiyacı varmış. Teni benim zevkimin ne olduğunu sormak istemiştin değil mi? Benim seçimim o. Ve Shorvori de beni çok seviyor. Eğer o kişi bana biraz benziyorsa, o zaman sen de kesinlikle Shorvori gibi olmalısın.
Anladığım kadarıyla açık renkler giymeli, ses çıkaran bilezikler takmalı, saçımı salmalı ve gözlerime sürme çekmeliymişim. Her şeyi anladım. Teşekkür ederim.
Bu arada Teni, çok şanslısın. Çünkü kimse sana gönül almayı Shorvori'den daha iyi öğretemez bence. Ben dışarıda bekleyeceğim.
Teni ben...
Kapa çeneni. Bana Part'ın beni beğenmesi için saçımı toplamamı, makyaj yapmamamı ve yeşil kıyafetler giymemi söyledin.
Teni lütfen beni dinle.
Defol git buradan. Seni duymak istemiyorum. Yüzünü görmek istemiyorum. Defol.
Hayır hayır Teni. Teni lütfen beni affet. Sana yalvarıyorum. Parth'ın sevdiği ve sevmediği şeyler hakkında yalan söylememeliydim. Senden bir şeyler saklamamalıydım. Benim hatam. Çaresizdim. Belki bugün sevgiyi ve el ele durmayı anlamazsın. Sevdiğim birini kaybetmeyi de. Dolayısıyla beni anlamazsın biliyorum. Korkmuştum. Sevdiğimi kaybetmekten korkmuştum. Parth'ın benden uzaklaşmasından korktum. O benim hayatım, kalp atışım. O benim aşkım. Parth olmadan bir saniye bile nefes alamam ben. Ve ben de kalp atışımı kaybetmekten korktum. Beni anla lütfen. Bir kez olsun anla. Ben onun karısıyım ve kocanı biriyle evlendirmek hiç kolay bir şey değil. Bu yüzden yalan söyledim ama lütfen bana son bir şans ver. Affet beni ne olur lütfen. Sana yalvarıyorum. Bir daha yalan söylemeyeceğim. Ne olur beni affet. Son bir şans ver. Bir daha asla ama asla sana yalan söylemeyeceğim. Ne olur, ne olur, ne olur bana bir şans ver. Sadece bir şans ver ne olur.
Tamam. Ama artık bu son şansın.
Ben sana yalan söylemeyeceğim. Neyi sevip sevmediğini anlatacağım. Senden hiçbir şey saklamayacağım. Söz veriyorum.
Hayır.
Uzun saçları sever.
Bana hiçbir şey anlatmayacaksın. Parth'ın için beni sen hazırlayıp ona beni sen götüreceksin. Bu son şansın. Bir şey söyle bana.
Evet.
Bugün ofis tatil. Bu yüzden Suyog'un kardeşiyle sinemaya gidip sonra da gezmek üzerine plan yaptık. Eğlenceli olacak.
Ben gelemem.
Neden beraber gitmiyoruz ki?
Hayır hayır Jagruti, ben hiçbir yere gitmiyorum. Aslında bugün benim en sevdiğim dizilerden biri yayınlanacak. Ve ben bunu kaçırmak istemiyorum. O yüzden gelemem.
Ben aslında...
Jagruti, Secal benimle bir dua için Nilo teyzenin evine gelecek.
Ama yenge...
Ne yani? Sinema yengenden ya da Tanrı'ya dua etmekten daha mı önemli?
Başka bir gün gelirim seninle, tamam mı?
Gel Shorvori. Bu yemeği talih niyetiyle düşün. Bu bilezikler mabetten geldi. Hepimiz bunları 24 saat boyunca takmalıyız. Sakın ola ki 24 saatten önce çıkarma. Secal.
Ama bunlar elbiseme uymuyor ki.
Hayattaki en önemli uyum arzularımızın hayatımıza uyumudur. Ve bu ancak Tanrı isterse olur. Şimdi kıyafetlerinin uyumu mu yoksa hayatının uyumu mu daha önemli, sen karar ver.
Bileziği tak. Hadi tak. Ver bana.
Shorvori. Bu çifte mutluluk çocuk yüzünden olmalı. Bu bilezikler çocuk bekleyenler için çok önemlidir. Bebeğinin hayatı ellerindeymiş gibi düşün. Bu dualı bilezikler seni koruyacaklar ve bebeğini de.
Al, bu bilezikleri koluna tak.
Tamam, ben de benimkileri takacağım. Uyumluyuz.
Bunlar sıradan bilezik değil, özel. Bunlarla dua edildi ve bugün Tanrı seni de her şeyden korusun istiyorum Teni.
Tanrı'nın beni korumasını diledin öyle mi? Ben de sana dileyeceğim.
Ben sana en değerlimi sundum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.